Arkadaşlar selam. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kameranın açısı değişik. Normalde beni tam ortadan izliyordunuz. Kamerayı birazcık daha yana koydum. Şimdi sabah videoyu çektiğim için ışık böyle geliyor mecbur pencereden. Yani şöyle baksam biraz daha iyi gelecek de yüzümün yarısı gözükmüyor. Mesela şu anda da öyle. Gördüğünüz gibi. Onun için bir tane ışık alacağım. Video başlamadan önce buna değineyim. Yuvarlak ışık. Onun zaten fotoğrafını koyarım. İsmini bilmiyorum, yabancı. Her videoda video kalitesi artmaya başlıyor. Geçen videoda da mikrofon göstermiştim. Şu anda da onu kullanıyorum. Hatta göstereyim yine. Bu şekilde. Bir de şimdi ses sorununu çözdük. Bir de ışık sorununu çözersek gerçekten çok güzel olur. Dediğim gibi sabah çekiyorum videoyu. İftar öncesi yapacağımız antrenman programı, antrenmanı göstereceğim sizlere. Dediğim gibi karın antrenmanı. Özellikle yağ yakmaya yönelik. Bunun detaylarını şimdi anlatacağım. Yaklaşık 5 çeyrek. Yani iftara yaklaşık bir 2,5 saat kaldı. Tabii siz bu saatte yapmayın, dediğim gibi iftara bir 30-40 dakika kala bu antrenmanı yaptıktan sonra iftarı direkt hani suyla açmanız gerekiyor. Gerçi daha çok açlık değil de susuzluk insanı bozuyor. Yani ben de öyle. Siz de hangisi size yorumlarda yazabilirsiniz. Ondan sonra diyeceğim, antrenman programında asıl önemli olan şey ağırlıkla çalışmak değil, karın kasında. Daha çok yağ yakımı için tekrarı fazla yapmaya yöneleceğiz. Mesela mekikten örnek vereyim. 10 kiloluk dumbbell'ı karnımın üstüne alıp 15 tekrar yapmaktansa 10 kiloyu bırakıp 25-30 tekrar yapacağım. Tabii setler 4 set değil 3 set şeklinde olacak. Normalde karın kası gelişimi için ağırlıkla yapıp böyle 4 set 12-13 tekrar arası yapınca yeterli oluyor. Ama biz ağırlıksız yapacağız zaten. Bu ayda beslenme çok iyi olmayacağından, özellikle gün boyu açlık çekeceğimizden dolayı daha çok yağ yakımına yönelik çalışacağız. Ben de zaten kilo almaya çalışıyordum ama işin içine Ramazan girince bunu değerlendirip yağ yakımına çevireceğim. Size de yardımcı olmak istiyorum. Videoyu yapacağım şimdi. Unutmadan eğer antrenmanda başınız döner veya gözünüz kararma gibi bir şeyler olursa antrenmanı bırakın ve iftarı bekleyip iftardan sonra yapmaya devam edin. Size tavsiyem. Ama iftarı da öyle özellikle ağır yemek yedikten sonra o antrenmanı yaparsanız sıkıntı çekersiniz sürekli. Dediğim gibi böyle bir çorba falan atıştırın. Ondan sonra devam edin. Özellikle idman esnasında su da içmeye özen gösterin. Zaten baş dönmesinin ve göz kararmasının asıl sebebi su eksikliğinden kaynaklanıyor. Biz de o yüzden antrenmanda normal Ramazan dışında çalıştığımız gibi zorlamayacağız.
Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk mekikle başlıyorum. Dediğim gibi ağırlıksız yapacağız bunu. Özellikle evinde ekipman olmayan da işine gelecek bu program. Hiçbir ekipmana ihtiyacımız olmadığı için. İlk mekikle başlıyoruz. Bunu bir 3 set 20 tekrar uygulayacağız arkadaşlar. Ben başlıyorum hemen. Ellerinizi isterseniz kafanızın arkasına, isterseniz de göğsünüzle birleştirebilirsiniz. Hangisi size daha rahat geliyorsa harekete başlıyorum. Tam yukarı çıkma olmayacak. Şöyle bu kadar çıktığımda yeterli olacak. Başlıyorum. Özellikle karnımı sıkıştıracağım tepede.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my
İkinci hareketteyiz. Bu harekette bacaklarımızı tıpkı bir bisiklet çevirir gibi çevireceğiz. Dediğim gibi kardiyo antrenmanı daha çok. Nabzı yükseltecek hareketlerden başlıyorum hemen. Ellerimi kafamın arkasına koyuyorum. Kafamı yere koymuyorum. Azıcık kaldırıyorum. Her zaman karnım sıkı oluyor. Bacaklarım şu şekilde.
Never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Diğer
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on.
Üçüncü hareketteyim. İlk iki harekette daha çok karnımın üstünü çalıştırdım. Şimdi biraz da alt karnı, yani göbeğin orası, tam orasını denk alacak bir hareket. Yine bu da bisiklet crunch diye geçiyor. Diğerinden daha farklı ama göstereyim bakın. Bacaklarım düz. Bu kolumla diğer bacağım, diğer kolumla diğer bacağım olacak. Yani çapraz bir şekilde başlıyorum.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going. I don't want no.
Önceki karın antrenmanında hatırladığınız gibi mountain climber yapıyorum. Bu da bir 30 saniye. Ayaklarım kaymasın diye halıyı birazcık daha öne çektim. Ellerimi bu şekilde başlıyorum.
Geldim yan karına. Bu harekete Russian Twist yapacağız. Nasıl yapıldığını size önceki videoda hep gördüğünüz gibi önceki karın antrenmanlarımda da vardı. Bacaklarımı birbirine üstüne koydum. Yere değmeyecek bacaklarım. Ellerim birleşik. Ağırlıklı yapmadığım için hızlı ve tekrar fazla olacak. 40 tekrar uyguladım yaklaşık. Bunu bir 2-3 set şeklinde uygulayabilirsiniz. Dinlenme sürelerine değinmedim. Dinlenme süreleri kısa olacak dediğim gibi amaç yağ yakmak. Vücut toparlanmadan hemen bir sonraki sete girmek gerek. Bir 30 saniye yeterli olacaktır. Arkadaşlar bir hareketimiz daha var dedim de idmanımız bu şekildeydi. Yaklaşık bir 4 hareketimiz var. Bu kardiyo antrenmanı değildi, bu karın kası antrenmanıydı. Kardiyo antrenmanı da başka bir videoda değineceğim. Video çok uzun olmasını istemiyorum. İzlerken de canınız sıkılmasın. O videoyu da en kısa zamanda yükleyeceğim. Geç kalmaz yani, hiç şüphelenmeyin. Şimdi istasyon şeklinde uygulayacağım ben bunu. Size video çekeyim diye her hareketi bir set uyguladım. Yoksa kapatıp 2-3 set yapmadım. İstasyon şeklinde uygulayacağım. Yani istasyon şu demek, en baştan başlayacağım. Aynı hareketleri hepsini bir set daha yapacağım. Yani mesela şimdi direkt ilk hareketimiz olan mekikten başlıyorum ben. Size iyi antrenmanlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.